Fiziki olarak Adem'den yaratılmamıştır. Mahiyet insani olarak Adem'den yaratılmıştır. Kadının erkeğin kaburga kemiğinden yaratılması meselesine gelince burada kastedilen şudur. Kadın fıtrat olarak gayet nahif, gayet zarif ve latif bir varlık olarak yaratılmıştır. Allah öyle yaratmış. Ne diyoruz kadından bahsederken? Cinsi latif diyoruz. Cinsi latif diyoruz. Yani kadın latif bir varlık olarak yaratılmıştır. Erkek ise yaratılış olarak daha sert, daha katı ve daha kaba mizaçlı olarak yaratılmıştır. Dolayısıyla hadis-i şerifler erkeğe şöyle sesleniyor. Erkeğe diyor ki hadisler, yani kaburga kemiğinden yaratılması meselesiyle ilgili hadisler, bunu ben değişik kaynaklardan derledim. Kendi düşüncelerim için tabii koydum. Kadın gayet nazik, nazenin ve latif bir varlık olarak yaratılmıştır. Ona karşı davranışlarında bunu bilerek hareket et. Onu aşırı zorlama. Kadının senin fıtratında olmadığını bil. Elbette İslam evlilik hayatında kocaya, evlenmeden önce de efendim babaya ekstra bir kısım sorumluluklar yüklemiş midir? Yüklemiştir. Amenna. Ee, evet. Yoksa erkek kadını alacak, eğitecek, eğitmek için de bir kısım dayatmalarda bulunacak manasına değildir. Tabii ki erkeğin üzeri yükümlülükleri, ekstra yükümlülükleri olduğu gibi kadının da erkeğe karşı belli sorumlulukları vardır. Evet, burada meselenin çözümü karşılıklı saygı, sevgi çerçevesinde birbirlerinin fıtratlarını, yaratılış, birliktelik ve farklılıklarını, bak aynı mahiyetten geliyor ama farklı yönleri var. Erkeğin farklı yönleri var, mizaçları var. Kadının farklı yönleri, farklı mizaçları var. Farklılıklar var. Hem birlikteliklerini, menşe itibariyle oradan geldikten insanız. Erkek de olsa efendim, kadın da olsa aynı mahiyetten geliyor ama farklı mizaçlarımız var. İşte bu. Hem mizaç şeylerini, birliklerini, birlikteliklerini de farklılıklarını bilerek ona göre davranma ve ona göre ilişkilerini sürdürme tavsiyesi vardır bu hadiste diyor, bu hadislerde. Hadis-i şerifler bu birliklerin sürdürülebilmesi ve evlilikten maksut ve matlub olan sonuçların alınmasında erkeğe biraz daha fazla görev düştüğünü ifade ediyorlar. Evet, erkek daha sorumlu burada. E efendim malda mülkte iki, ikiye bir dersiniz ya, deriz değil mi? Ayet öyle diyor, tabii diyeceğiz ama işte sorumlulukta da öyle yani. Erkeğe daha çok sorumluluk düşüyor.
Erkek daha temkinli, daha sabırlı olmalıdır. Çünkü eğer erkek kendini eğitebilmişse, önce kendini ve terbiye edebilmişse onun fıtratı buna daha müsaittir. Ve kadına karşı daha yumuşak, daha anlayışlı, daha nazik davranmasını tavsiye ediyor hadis. Çok sert, çok kaba davranma, çok aşırı zorlama diyor. Eğer aşırı zorlarsan kaburga kemiğiyle teşbih edilen kadın fıtratı, fıtratı bunu kaldıramaz. Sonuç boşanmaya kadar gidebilir. Hadisin devamında vardı orada. Evet, diyor ki zorlama nedir? Kırılma nedir? Kırılma boşanmadır diyor Efendimiz. Kırılma, kaburga kemiğinin zorlanıp kırılması boşanmadır diyor hadisin devamında. Evet. Yani işi dengede götürün diyor. Gerçek aile huzuru birbirini iyi anlayan, birbirine karşı anlayışlı davranan ve birbirini hayır, hayra teşvik edip şerden alıkoyan insanlar arasında mümkündür. Yoksa klasik bir ifade var ya, dediğim dedik, çaldığım düdük. Ben böyle istiyorum arkadaş, ben böyle gör, iş, uygun görüyorum, ben böyle münasip görüyorum, ben böyle düşünüyorum. Sen ne yaparsın yap. İşte o zaman ailede istenen huzur, istenen sü, sü, efendim, sükun, liyesküne aleyhe hakikati tahakkuk etmiyor.